Haberi eski arkadaşlar.
1980.
فوق 30 سنة، ايش 30، 40 سنة.
Ne?
Sağ
44.
Abi sen
Tamam Mehmet, bak. Arabam ne bası?
Şu an tabii içinde bulunduğumuz, üstünde bulunduğumuz cadde tarihi bir cadde. Savur'un tarihi Çarşı Caddesi. Buranın ilk geldiğimizde tabii biraz sıkıntılı bir durumdaydı. Doğalgaz geçmişti ben geldiğimde. Kazılmıştı yani burası. Altyapısı tabii çok eski, yaklaşık 50 yıllık 60 yıllık bir altyapısı var. Biz de burayı tamamen baştan sona yeniledik. Yani altyapısını, işte kanalizasyon, içme suyu, elektrik hatları ne varsa bütün alt tesisleri yeniledik ve daha sonra da üzerine şık, tarihi dokuya uygun bir üst yapı döşedik. Biraz da farklı bir desen seçtik. Hani caddeye bir hareketlilik gelsin diye. Buraya tabii turistlerimiz çok ciddi manada rağbet gösteriyor. Turistler gelip buradan konaklara geçiyor. Tarihi konaklarımız var yukarıda. Dolayısıyla bu yolumuz özellikle turizm güzergahında olduğu için daha şık, daha kaliteli, estetik bir yapı yaptık. Ve burası tarihi konaklara kadar gidiyor. Ve önümüzdeki yılda inşallah Savur'umuzun diğer caddelerini, diğer sokaklarını aynı anlayışla, aynı estetik anlayışıyla hepsini yeniden altyapısıyla, üst yapısıyla yenileyeceğiz. Tabii tarihi bir cadde olduğu için çok dar. Burada çalışmak gerçekten zor, bizi zorladı. Yani zaten kepçelerimiz çalışırken işte altta hem elektrik var, hem su var, doğalgaz var, telekomünikasyon kabloları var. Yani bunların içinde çalışmak gerçekten büyük bir çaba gerektirdi ve sağ olsun işçilerimiz, ustalarımız, kurumlarımız, yani hem Marsu hem belediyemiz ortaklaşa bir şekilde bunun üstesinden geldi. Herhangi bir zarar vermeden, çevreye, tarihi dokuya, tarihi binalara zarar vermeden bu çalışmamızı hamdolsun başarıyla tamamladık. Ve inşallah yakında buranın açılışını da gerçekleştireceğiz.
Burada özellikle yaya trafiğine çok önem verdik. Daha önce yaya trafiğine müsait değildi caddemiz. Yani sadece araçlar kullanıyordu burayı. Yayalar da böyle aralardan geçmeye çalışıyordu. Şimdi tamamen estetik güzel bir kaldırım çalışması da yaptık. Aynı zamanda dubalarla ayıracağız. Yani yaya trafiğiyle araç trafiğini birbirinden ayıracağız. Bir de tabii caddeye yeni bir özellik getirdik. Burayı tek yöne düşürdük. Daha önce çift yöndü burası. Ciddi bir sıkışıklık, ciddi bir darlık oluyordu. Trafik sıkışıklığı. Şimdi burayı tek yön yaptık. Buradan araçlarımız çıkacak yukarı doğru ve üst sokaktan da diğer tarafa doğru bir trafik akışı sağladık. Bu da hem caddemizin trafiğini rahatlatacak hem de yaya güvenliği açısından büyük önem arz ediyordu bu konu. Yayalarımız da güvenli bir şekilde, rahat bir şekilde buradan yürümüş olacaklar.
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.